Antalya'da beraber ev kiralamak isteyenler için kirayı paylaşarak kiralayabilecekleri mobilyalı 1+1 daire. Antalya'da kiralık eve arkadaş arayanlar, beraber ortak ev kiralamak isteyenler bu daire tam sizin için. Antalya Merkez Kepez ilçesi Mehmet Akif Ersoy mahallesinde bulunan 4 adet eşyalı, asansörlü 1+1 dairelerimizi beraber kiralayacak ev arkadaşı olarak beraber yaşayacak kişilere veya komple kiralamak isteyenlere kiralamak istiyoruz. Her dairede 2 oda bulunmakta ve herkesin odası kendisine özel olacaktır. Daireler full eşyalı olup sadece valizinizi alıp gelmeniz yeterlidir. Dairede çift kişilik yatak, buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, gaz ocağı, gün ısı, şofben, mutfak malzemeleri vs gibi ihtiyaç duyulan her şey mevcuttur. Tramvay ve otobüs durağı çok yakınından geçer. En az kalış süresi, kira kontrat süresi 4 ay olup, 4 aydan daha az kalacak kişiler için uygun değildir. Aylık ev arkadaşı şeklinde oda kira ücreti 5.5 bin TL. Komple daire kiralama ücreti aylık 11.000 Türk Lirası, elektrik, su giderleri ayrıca ortak ödenir. Daire sahibinden olduğu için emlakçı komisyonu yoktur.